Bunny Playz kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Warzone'un ilk halini oynayacağız. Yani orijinal Warzone ilk çıktığında nasıl gözüküyordu? Operatörler, daha doğrusu en gerçekçi operatörler, silahlar, arabalar, kamyonlar, calling kartlarımız, amblemler ve tabii ki de saatler, özelleştirilebilir saatler. 2019 senesinde yayıncılığa başlama sebebim buydu. Ta o zamandan beri de böyle bir oynanış görmedim. Hiçbir oyunda böyle bir heyecan görmedim. 2019 senesine gidecek olursak daha o zamanlar pandemi çıkmamıştı. Her şey yolundaydı. İşten çıktıktan sonra sıcak evimize gelip arkadaşlarımızla birlikte Call of Duty Warzone oynuyorduk. O zamanlar pek iyi değildim. Kabul ediyorum. O zamanlar gerçekten çok iyi değildim. Fakat seneler geçtikçe ve bu oyunun üzerine düştükçe kendimi eskiye nazaran birazcık olsa da geliştirdim. Yani karakterlerin orijinalliğinden tut, gerçekçiliğe kadar Battle Royale oyun sistemi en gerçekçi haliyle karşımıza çıkmıştı. O günleri gerçekten çok özlüyorum. Bak samimi söylüyorum, o günleri çok özlüyorum. Hemen oyuna geçelim. Ardından karakterlere teker teker bakacağız. Silahlara, perklere, kullanabileceğimiz ekipmanlara hepsine teker teker bakacağız. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız da kanalı desteklemek adına videoyu beğenip kanala abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. Abi mükemmel ya. Gerçekten mükemmel ya. Şu orijinalliğe, şu seslere bakar mısın ya? Şu gerçekçiliğe bakar mısın?
Ground war.
Harika ya, harika.
Kill your enemies.
Şöyle bir silahımıza bakalım. M13. Bayağı oynamıştım bu silahı.
Taking Alpha, stand by.
Grafiklere bak. Şimdi bir bakalım. Birisini öldürürsek o çıkan yazılar falan filan. O orijinalliği göstereyim size. Silah seslerine bak bak. Aha.
Securing Charlie. We've got Alpha.
Enemy movement.
We're losing Delta.
Tamam. İlk kill'imizi aldık. Bu arada yan koltuğa geçti. Arabayla böyle hızlı giderken yan koltuğa geçebiliyordu.
We're taking Delta. Securing Charlie.
Orada tank var. Bir dakika. İkinci kill'imi aldım. Çok iyi. Abi sese bakar mısın ya?
Charlie secure.
Vurduktan sonraki sese bakar mısın ya?
We're holding Bravo.
Bir dakika, heyecan yaptım, heyecan yaptım. Bir dakika. <laughs>
Delta secure. You're needed at B.
Bak bak şey koymuş. Mayın koymuş buraya. Ne yapıyor? Karakterler o kadar muazzam ki. O kadar muazzam ki. Yani dürbünü açtığında gözünün önüne saçma sapan bir şey gelmiyor. Yani direkt savaş temasında olduğun için dürbünü açtıktan sonra karşında bir insan varsa vurabiliyordun. Şimdi dürbünü açtıktan sonra karşına o kadar abuk subuk şeyler geliyor ki. Ulan bu düşman mıydı bilmem ne, seçemiyorsun. Çünkü aklında o yok. Öyle bir şey çıkacağını tahmin etmiyorsun. Seslerin güzelliğine bakar mısın ya? Seslerin güzelliğine bakar mısın? Silah sesleri, mermi sesleri. Allah. <laughs> Bir dakika. Önceden direkt atıyormuşuz demek ki. Ayarlamamışım onu. Elime alıp atacaktım da.
Reloading.
Reload yaparken karakterin sesi. Şöyle bir geçirmezler. Geçirmezler. Evet, Warzone'un da böyle bir huyu vardı. Her zaman her tarafta pusancıklar var. <laughs> Yapacak bir şey yok. Çok fazla pusan oyuncu vardı.
You're needed at Bravo.
Şimdi o adam hala aynı yerdeyse bir gidelim bir bakalım. Renkler çok güzel ya.
Into the darkness.
Allah'ım harika ya, harika ya. Gerçekten harika ya.
We've lost B.
Ya o öldürüş hissi var ya, o kadar güzel ki, o kadar saf sade ki.
Enemy helo in the air.
Bir de karakter öldürdükten sonra nasıl konuşuyor? Fark ediyor musun? Ne oluyor?
Enemy VTOL jet in the AO.
Bir şey geliyor. Woo! Seslere bak ya. Of. Vallahi ben biraz oynayacağım. Aa, öldüm, oynatmadılar. Biraz oynayacağım ama. Çok özlemişim ya. Gerçekten çok özlemişim.
I'll ride and give cover. Enemy precision airstrike inbound.
Ulan be. Ulan be. Yürü. Devam. <laughs> Airstrike seslerine bak. Orada da uçak düşüyor. Lan dur lan dur, bir heyecanımı alayım dur lan. Gene bir tane pusancık. <laughs> Gamepad'den kontrolcüyle oynuyor bak. Öyle öyle yani, bu oyunu oynuyorsan karşında illa pusan oyuncu olacak. <laughs> Yapacak bir şey yok ona.
Enemy UAV overhead.
UAV basıldı.
Taking Echo, stand by.
İşte bu.
Reloading.
İşte bu.
Losing Charlie.
Azıcık daha gidelim.
Yeah. M13'ün sesi de güzel ha.
We've got Echo.
M13'ün sesini de ben çok beğeniyordum. Tıkı tıkı tıkı. Öyle bir atıyor ki yani.
Enemies have Charlie.
Dokuyor. Buradan rahatlıkla geçebilirsem. Şimdi.
Enemy counter UAV online.
Ayak sesleri ne kadar net. Görüyorsun, duyuyorsun değil mi?
Enemy precision airstrike in. We're losing Echo.
Aha. Bak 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 bak, çakala bak. Bunlar da vardı değil mi? <laughs> Ya bunu kullanacağım aklımın ucundan geçmezdi yani. Böyle bir şey kullanacağım Warzone'da.
We've lost Echo.
<laughs> Dur yavrum dur. Aa, dur lan.
VTOL jet in the AO.
Hadi be. Göremedim vallahi göremedim.
We're losing Delta.
<laughs> Ah, dur be. <laughs> Finisher'ı gördüm. Bizim herife finisher çekti. Neyse, sıyırdım onu da. Ay Allah'ım ya. Şimdi bir HDR'la oynayalım bir bakalım. İşte bu ya. İşte bu ya.
Securing Charlie.
Dürbünün büyüklüğüne bakar mısın? Çift zoom yapabiliyordum bununla. Bu da benim yaptığım MP7 idi. MP7. Şunun tepmesine bak. <laughs> Ben de diyordum neden kontrol edemiyorum. Abi harika ya. Harika ya. Valla bundan daha iyi bir oyun zamanında görmedim. Açıkça konuşayım, daha iyi bir oyun görmedim. Ulan be. Ulan be.
We've got Charlie.
Çift dürbün HDR be.
EMP's on the way. Enemy precision airstrike inbound.
Bu harika hissediyorum. Allah harika hissediyorum kendimi ya.
We're taking Delta.
Ah, aldı beni. Aldı valla. Onda da HDR varmış.
We're taking Echo.
Şimdi bir gidelim bakalım.
They're taking Charlie.
Birazcık şöyle bir saldıralım. Ya da bir etrafa bakmaya devam edelim ya.
Allied cruise missile away.
Eskiyi özledik yani. Bak bak bak, bu helikopter geldiği zaman zaten ayvayı yedin demektir. Zaten ayvayı yedin demektir.
Enemy VTOL jet in the AO.
Düşürebilir miyim?
I'm almost out.
Bitti. <laughs> Gel. Gel yavrum. Bak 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 nasıl düşüyor bak.
Enemy call for emergency airlift. They're taking Bravo.
Ya muazzam ya. Gerçekten muazzam ya.
We've got Delta.
Her haliyle bir kaos vardı ya. Her haliyle bir kaos vardı ya.
Enemy VTOL jet in the AO.
Gel bakalım vur hadi.
Losing Charlie.
<laughs> Böyle kalkanla oynadığım çok fazla video vardı. Vur bakalım vurabileceğim mi? <laughs> Bir de yanında stun'la oynuyordum.
Enemy Juggernaut spotted.
Zaten stun var bak elimde.
Take him down. We've got Bravo. We're losing Delta.
Vallahi çok özlemişim. Hayda. Hayda. <laughs> Olamaz ya. Pusancık kaynıyor, pusancık. Şöyle birazcık atak tavşan oynayalım. Gel. Birkaç tane sıyıralım ya.
Enemies at Charlie. Go.
Gel.
Enemy sentry gun active. Friendly UAV online.
Elinde bazuka. Allah! <laughs> İnanılmaz. Abi inanılmaz. Hem sentry gun koymuş hem de mayın koymuş. Juggernaut var bak, Juggernaut. Bak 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 bak. Hadi be, öldürdü, vurdular.
They're taking Bravo.
Aha, minigun. Aha.
Taking Delta. Stand by.
<laughs> Abi mükemmel ya.
Enemy helo in the air.
Sese bakar mısın ya, minigun'dan çıkan sese? Yeah. <laughs> Çok iyi ya, çok iyi ya.
Enemy sentry gun active.
Ulan harbiden çok özlemişim ya. Vallahi çok özlemişim ya. Neyse dur, D'yi alalım. Buradan <laughs> sonra gideriz, devam ederiz.
We've got Delta. We're losing Bravo. Enemy gunship inbound. Take cover.
Allah.
We've lost B.
Dönüşe bak. Allah. Hadi be. Önce boşa çeviriyor, ondan sonra mermileri atmaya başlıyor. Bak gülümse çekiyorum diye loadout'um vardı benim. Ya bu silahın sesini o kadar bayılıyordum ki. Böyle piu piu diye <laughs> o şekilde ses çıkıyordu yani silahtan.
Harika ya. Harika ya. Abuk subuk skinler yok silahların üzerinde. Yok ahtapottu, yok odu budu çıkmıyor yani.
Reloading.
Bir tane kill'imiz var yani bu silahla. Dur bakalım.
Taking Echo, stand by.
Dur alışacağım. Önceden deli gibi slide cancel yapıyordum da.
They're taking Delta.
<laughs> Şimdi yapamıyorum tabii.
Taking Charlie, stand by. We're holding Echo.
Ah! Ya gerçekten, gerçekten ama bak çok oldun. <laughs> Harbiden çok oldunuz. Bu nedir tusancık şeyi ya?
Allied cruise missile away.
Aa, nük geliyor.
Friendly Juggernaut on the deck.
Vallahi de billahi de nük geldi. Ana. <laughs> Oyun böyle mi bitiyordu yoksa gerçekten biri nük mü yaptı? Görüntüye bakar mısın? Şu görüntüye bak. Ne yapmışım ya? Vallahi çok özlemişim ya.
The day is done. You're not. On your feet, soldier.
Heh, prestijimiz de böyle ilerliyordu. Bak bak bak, ranklara bak, amblemlere bak bak. Ne kadar güzel. Dur girmesin şimdi. Harika ya. Harika, vallahi başka bir şey demiyorum. O zamanın en iyi, en harika oyunuydu. Kaptan Price'a bakar mısın? Yanımızda köpek alıyorduk. Tabii ki de ben Kaptan Price'ı değil de o zamanlar yoktu. Sonradan çıkartmıştım. Şeyi kullanıyordum ben. Çalı adam kostümü var ya, gri kostüm var ya. Öyle bir adam kullanıyordum. Sniper kostümlü adam kullanıyordum. Ama şu gerçekçilik, şu köpek olayları falan filan. Ya başka bir şey demiyorum ya. Çok özlemişim. ATV'miz burada. Diğer araçlarımız burada. Bunların üzerine kamuflajlar vardı da sonradan kaldırdılar tabii. <laughs> Maalesef kaldırdılar. Warzone yenilendikten sonra. Burada da saatlerimiz var. Karakterimize özel bir saat takabiliyorduk. Bak pusulayı gösteriyor. Bu da şeyi gösteriyor, minimap'i gösteriyor. Sol tarafta yukarıdaki minimap var ya, onu kolunda gösteriyordu. Bunlar da gerçek saati gösteriyor. Bundan sonra zaten saçmaladı. Buradan da silahlarımızın kamuflajları var, skinleri var. Bak yanlarında yazıyor, gördün mü? Black Ops silahları, Modern Warfare silahları, Vanguard silahları. Şimdi operatörlere bakalım. Operatör seçme sahnemiz bu şekildeydi. Sol tarafta Kaptan Price'ımız var. Sağ tarafta da benim gri kamuflajlı adamım var. Tamamen görünmez olmaması için bak kafasına kırmızı bir tane maske koymuşlar. Gördün mü? Yani her şey düşünülmüş. Tamamen görünmez olacaksın diye bir şey yok. Tamam, daha önceden Rose karakteri <laughs> falan vardı ama onun da rengini sonradan açtılar yani.
Şimdi oyuna başladığın zaman Milsim karakteriyle başlıyordun. Bak ülkelere göre Milsim karakteri var. Görüyor musun? Tabii ki de burada Türkiye yok. <laughs> Ona yapacak bir şey yok. Ne bir Türkçe altyazı, ne bir Türkçe dublaj, hiçbir şey yok. Türkçe arayüze dair hiçbir şey yoktu. Ama gene de oynuyorduk. Sonradan sonradan çok fazla saçmalamaya başladığı için biz de artık böyle Türkçe dil desteğini falan arar olduk yani. Neden? Çünkü o kadar çok para veriyoruz. İşte multiplayer oyunlardan bahsediyorum. Ya da karakterleri oynuyoruz falan filan. Ondan bahsediyorum yani. Baksana karakterlere. Bak. Karakteri kendi içinde gezdiriyorum ya bak. Hepsini zaten teker teker göstereceğim. Karakterin bir sonraki versiyonu bile zaten askeri tema. Anladın mı? Bak. Harika ya. Kaptan Price'ımız. Benim gelmiş geçmiş en sevdiğim <laughs> karakterdir Kaptan Price bu arada. Yani o kadar çok oyun oynadım. En sevdiğim karakter Kaptan Price. Bilmiyorum, çok seviyorum yani. O şapkasını, şapkasının kıvrımını, konuşmasını, işte desteklemesi takımı falan filan çok hoşuma gidiyor yani. Yine de üzerlerinde mesela askeri şeyler var ama bak çok da fazla sırıtmadan koyabiliyorlar yani. Bak altında tişört var bilmem ne falan filan. Aha. Bakar mısın? Bir de şeyler, karakterler geniş, omuzlara falan filan bak. Bu karakter zaten en çok sevilen <laughs> karakterlerden birisiydi. Bu ablamız da gerçek bir kadın. Yani böyle bir kadın var. Silahları falan filan kullanıyor. YouTube'da da kanalı vardı. İzlemiştim. Harbiden yani seçtikleri karakterler, seçtikleri kadınlar ve adamlar buraya uygun kişilerdi. Yani bunları neden söylüyorum? İşte Snoopy Dogg falan filan geldi. Nicki Minaj geldi. <laughs> Biliyorsunuz Ninja Kaplumbağalar falan geldi. Ondan bahsetmeye çalışıyorum. Bu da gerçek. Ya çoğu gerçek zaten de bunun da YouTube kanalı vardı. Acayip adamlar ya bunlar. Bu karakterin bacağı yoktu. Bak gördün mü? Güzel karakter ama bacağı yok. Bak. Mükemmel ya. Bunu pek hatırlamıyorum açıkçası. Bunu biliyorum. Tarzına göre, anladın mı? Kendi tarzına göre seçebilirsin burada. Bak kadının üstündeki renkler değişiyor. En son elbiseler, kıyafetler değişiyor. Giydiği taktik ekipmanlar değişiyor daha doğrusu.
Evet, bu da buranın sonuydu. Öbür tarafa geçelim. Burada da kötü taraf var. Göya yani. Onların karakterleri bile. Anladın mı? Tabii ki de bir kötü gözükmek zorunda. Hani ben kötüyüm demeli karakterler ama yani bak gözlerindeki suratlarındaki ifadelere bak. Kötüler de tamam taktik giyinebilir ama bir giyinme stillerine bir bak yani. Bu rahat bir abimizdi. Hatırlıyorum. Aynen hatırlıyorum bunu. <laughs> Yani kişilikleriyle birlikte koyuyorlar oraya neredeyse. Nikto vardı, bunu çok almak istiyordum. Alamamıştım zamanında. Mace vardı. Kollarındaki şeye bakar mısın? The Creature. Bak. Görüyor musun? Kafasındaki maskeyi. Bu arada çoğu karakterlerin kamuflajını oyun içinden açabiliyordun. Yani ekstra para vermene gerek yoktu. Çoğu karakterin kamuflajını oyun içinden açıyordun. Şöyle söyleyeyim. Tabii ki de mesela Glee kamuflajını ben parayla aldım. Evet, çıktığı zaman parayla aldım. Çünkü ben sniper karakteriyle oynamasını seviyorum. Her zaman da sniper'la oynuyordum. Genel olarak bütün oyun videolarıma bakacak olursan, eğer bir Glee kamuflajı varsa, yani çalı kostümü varsa ben onu alıyorum. Bu benim için değen bir şey yani, anladın mı? Ama sen bu oyuna para harcamasan da, yani karakterlere para harcamak istemesen de çoğu karakterin kamuflajını oyun içinden açabiliyordun. İşte etkinlik geliyordu, o geliyordu veya diyor ki bu karakteri açabilmen için şunu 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 yapman lazım. Bu kadar adam vuracaksın, bu kadar headshot atacaksın, kafadan vuracaksın, eğilerek vuracaksın. O tarz şeyler vardı yani. Heh, klasik Rose karakterimiz. Bak, önceden bu kapkaraydı. <laughs> Bak çeviriyorum, izle. Kapkaraydı ya bu karakter. Kimse göremiyordu. Yani alıyorsun parayı veriyorsun. Millet köşelerde, köşeye geçmesine bile gerek yok. Kapkaranlıktı. Neyse ki sonradan açtılar karakterin rengini. Evet, Velikan. Şimdi karakterlerimiz bitti. Bak okey çekti, tamam dedi. Finishing move'lara gelelim, yani bitirici vuruşlara gelelim. Ya bu kargalar falan, yarasalar sonradan çıkmıştı, hatırlıyorum. Köpek vardı, köpeğin şekillisi vardı. Atıyorum sırtlan mırtlan falan gelmişti zamanında ama köpek falan hoşuma gitmişti. Hatta köpekle konuştuğum videolar falan vardı. Şimdi buradan da calling kartlarımızı falan özelleştirebiliyorduk.
Baksana ya. Çok güzel değil mi? Şimdi abuk subuk şeyler çıktı. Co-op kısmında da, yani ilerlemeli kısmında da arkadaşlarımla oynayabiliyordum bunu sanırım. Yanlış hatırlamıyorsam tabii. Bir şeyler veriyordu. Buradan da Prestige'indeki calling kartlar falan filan. Bak sezon 1'dekiler burada. Hepsini sıralamışlar ha. Vallahi bu kadar detaylı olduğunu ben o zamanlar bakmıyordum bile yani bak. Görevde diyor ki sana işte 10 tane kazan, işte 50 tane kazan Warzone oynarken. En sonuncusuna geldiğin zaman hareketli bir tane calling card veriyor. Zaten yanında ne yapacağın yazıyordu bak. Multiplayer kısmında da bunlar vardı bak. Hareketli bunlar. Şimdi Barrack kısmına geldiğimiz zaman ilerlemeyi görebiliyoruz. Sezon 1'de böyle bitirmişim. Sağ tarafta da gözüküyor zaten. Sezon 1 demişim. Sezon 5'in üzerinde böyle bitirmişim. Bak prestij sistemine bakar mısın? Oradakiler falan ya bunlar ne kadar yani hani ulaşılamaz şeylerdi. Gerçekten karakterin seviyesini arttırıyorsun vesaire. O yükseklerdeki amblemler falan o kadar zor ulaşılabilir şeylerdi ki. Şimdi herkes parasını veriyor. Çok güzel amblemler alıyor falan filan. Yani oyunun sistemi değişti. Ben oyunda çok fazla zaman geçireceğim de işte şu calling card'ı açacağım, şu amblemi açacağım, prestiji yükselteceğim bilmem ne. Çok geride kaldı artık o muhabbetler. Maalesef o şekilde. Burada da amblemlerimiz var işte. Dediğim gibi bu amblemleri yani bir şeyler yaparak kazanabiliyordun. Bak. Bunların hiçbirisine ben satın alarak kazanmadım yani. Ha, spreylerimiz var, el işaretlerimiz var. Oyun içinde kullanabileceğimiz el işaretleri. Burada bir tane sprey vardı. Adam spreyi. Onu böyle karşıya yapıştırdığın zaman millet ateş ediyordu. Gerçek adam zannediyordu. Ha şunlarmış, şunlar pardon. Aynen. Bunu duvara bir sıkıyordun abi. <laughs> Millet kapıdan içeri girdiği zaman direkt ona ateş etmeye falan başlıyordu. Bak burada da şeylerim gözüküyormuş. Silahla oynadığım, kaç kill aldığım, headshotlarım, yani kafadan vurmalarım. Görüyor musun? Bunlara ben o zaman bakmıyordum bile. Bunlar sonradan mı geldi bilmiyorum ama en fazla kilo ile almışım mesela. Allah Allah. Bombayı kaç kez kullandığım, stunları kaç defa kullandım, UAV'yi kaç defa bastım. Vay be. Bak bunları ben bilmiyordum ha. Görmemiştim yani.
Plunder modunda 4527 kilim varmış. <laughs> O zamanlar silah kasmaya çalışıyordum. Battle Royale modunda da 15.050 kilim varmış. KDM kaçmış? 1.83. İyi. Fena değil yani, o zamana göre bence benim için çok iyi bir <laughs> ortalamaydı. Field upgrade, yükseltmeler. Ya bunları da kaç defa kullandım. Burada ne varmış? Ha bunları evet. Oyun içinde muazzam bir şey yaptıysan böyle üst üste böyle bir amblem veriyordu sana. Öyle bir başarı veriyordu daha doğrusu. Şimdi marketimize bakalım. Mace karakterimiz var. Heh. Bakalım bundle'ın içinde neler varmış. Ah, Ghost karakterine bak. Ghost karakteri böyleydi. Abuk subuk böyle saçma sapan şeyleri yoktu yani Ghost'un. Anladın mı?
That's for my mates at Hereford. That's for my mates at Hereford.
Harika ya. Yani bundle'ı aldığın zaman o kelimeyi de almış oluyordun. Çok güzel ya. Gerçekten çok güzel. Bir tane daha açalım bakalım sese.
That's it for you.
Bu kelimeyi de açmış oluyordun yani. Bu karakterin bu kelimesini. Atıyorum savaştın, öldürdün, bir şeyler yaptın. Karşıdaki de seni duyuyordu. O hesap yani. Çok güzel ya. Çok güzeldi vallahi billahi.
Too easy.
<laughs> Neyse. Benim için de nostalji oldu. Gerçekten nostalji oldu. Şu an 2025 yılındayız. Bu oyun 2019'da çıktı. Yani o zamandan bu zamana neler değişmiş sizler biliyorsunuz. Vallahi oyun bu haline döner mi onu ben bilmem ama <laughs> yani bu halini çok özlüyorum. Gerçekten bu halini çok özlüyorum. İnşallah Warzone'un da sonu gelmez açıkçası. İnşallah Warzone'un sonu gelmez. Biz Call of Duty'yi seviyoruz arkadaşlar. Biliyorum siz de çok seviyorsunuz. Ben de arada sırada oyuna ara veriyorum. Mecburen ara veriyorum yani. Sinirlerimin bozulmasını istemiyorum. Ama tekrardan geri dönüyorum. İnşallah Warzone kurtulur. Eski köklerine döner. Biz de eski duygularımızı tekrardan yaşarız. Sizler için böyle bir video yapmak istemiştim. Hatırlatmak istemiştim. Buraya kadar geldiysen lütfen videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayalım. Şimdiden yaptıklarınız için çok teşekkür ederim. İyi oyunlar.